Merhaba. Daha önce aldığınız en güzel iltifat neydi diye soruyoruz.
Zeki olduğum.
Zeki oldunuz.
Hı hı.
Kimden almıştınız hatırlıyor musunuz yoksa çok sık mı duyuyorsunuz?
Çok sık duyuyorum.
Çok sık <laughs> duyuyorsunuz, tamam. Çok teşekkürler, sağ olun. Merhaba. Daha önce aldığınız en güzel iltifat neydi diye soruyoruz.
Bilemedim.
Düşünebilirsin.
Birisi Aslı Enver'e benziyorsun demişti. <laughs> Evet.
Aslı Enver'e benziyorsun. İltifat olarak kabul ettim güzel olduğu için.
Yani çok alakam yok ama olsun.
<laughs>
<laughs> Ben kabul etmek istiyorum.
Tamam, en güzel iltifat bu. Tamam, çok teşekkür ederiz, iyi günler. Kanka merhaba. Aldığın en güzel iltifat neydi diye soruyoruz.
Çok akıllısın.
Çok akıllısın.
Aynen.
Bölümünü sorabilir miyim?
Kimya mühendisi.
Kimya mühendisliği.
Evet.
Kimden almıştın kanka?
Halamla. Ve kız arkadaşım.
Halamdan almıştım. Ve kız arkadaşı. <laughs> Tamam. Çok teşekkürler.
Bilseydim daha havalı gelirdim tek giyinip.
Gayet havalı görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Görüşmek üzere, eyvallah.
İyi günler, sağ olun.
Merhaba. Hayatınızda aldığınız en güzel iltifat neydi diye soruyoruz.
Bilmiyorum, hiç iltifat almadım benim.
Almadınız mı? <laughs> Bence almışsınızdır ya.
Aldım tabii ki yani.
Ne hatırlıyor musunuz peki?
Gözlerimin e, gülerken kısılmasıydı sanırım.
Biraz da çekik galiba gözleri falan.
Evet, o yüzden.
Tamam. Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar.